Hazırım diyor da biz hazır mıyız? Ay sireni patlattı.
Ben kaçarım Neco.
Hani neredesin aşkım aşkım? Wow. Nenen nenen nenen. Ver bakayım Akto. Wow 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 wow. Şimdi ne? Wow wow wow. Nasıl bahsetmem kızlardan, onların görüntüler mandalina. Kim neredesin, kim nereden bebeğim <laughs> olurum sana submarina.
Söyleme söyleme, ben de süremiyorum.
Sezen Aksu okuyan Serdar Ortaç gibisin aşkım sen. <laughs> Haklısın, aynı Leyla gibisin ama ben Mecnun değilim.
Söyleme söyleme, yemin ederim süremiyorum.
Dur dur sürersin sen, sadece sür. Ben dikkat açacağım.
Sus sus. Sus ne olur, ona gitmiyor bile.
Ben Mecnun değilim. Bunlar kolpacı yalan dolan buna o babam babam hep.
Ne diyorsun?
Herkes düzelir sahnesinde bebeğim. Biraz da beni manzarada çek. Üzülüyor düşmanlar yaprak dökümü. Aşklar DM'de yolluyor götünü. Of baya bir keyifsiz piç.